Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta BRAWL TALK izleyeceğiz. Biliyorum ki dört gün önce bayağı oldu. Video bayağı atamadım ben, beş günlük video atamadım. Tabii bunların sebep, sebepleri de vardı. Yani işte öyle sebepleri vardı. Neyse. Video like atmayı unutmayınız, like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Evet, videoya geçelim. Evet, şu an buradayız.
And welcome to BRAWL TALK. Ryan, you please.
BRAWL TALK hoş geldiniz dedi.
But Danny, it's the summer of monsters!
Yaz canavarı dedi. Şu bildirimler. Evet, bunları ben, aslında ben bunu izlemiştim de tekrar sizinle birlikte izlemek istedim.
That's right, Season two, Summer of Monsters.
Ryan ve Donnie.
We've got a brand new chromatic brawler for you called Surge, and he's maybe one of the most unique brawlers we've ever made.
Surge. Biliyorsunuz arkadaşlar, Brawl, Brawl Pass sezonu bitmek üzere.
His main attack is a kind of like combination of Spike and Gene. You throw a projectile and then when it hits the enemy, it divides into other projectiles.
Ben de diğer sezon biliyorsunuz ki Brawl Pass alacağım. Yeni zaten demiştim ben önceki videolarımda.
That's right, and his super is really interesting. Every time you use Surge's super, he upgrades himself, and his attacks become different, and he becomes stronger.
<laughs> Surge yani bu mermi çok yavaş bulan ya. Çok karakter yani. Çok yavaş bulan bir karakter.
You can do that a maximum of three times, but if you're defeated, you lose all those upgrades, so stay alive.
Bence onun yani Nani gibi yani karakter. Nani'nin de yavaş buluyordu. Bence bunun vuruşunu direkt şey yapacaklar yani.
In addition, we have another exclusive skin in the pass.
Vuruş hızını direktmen şey yapacaklar.
Before, we had only one, now we have two.
Yani hızlandıracaklar. Çünkü bin beş yüz bin dört yüz vuruyor.
And those exclusive skins are Super Ranger Brock and Mecha Paladin Surge.
Bir günü bile çok hızlıydı yani. Mesela orada bak.
Also, one quality had only one, now we have two.
Şurada arkadaşlar bak. Bakın. Bakın size göstereyim şimdi.
And those exclusive skins are Super Ranger
Bak, Super Ranger Brock size Brawl Pass'in başlarına verilecek. Ve bu Brawl Pass sezonu yetmişe kadar. Yani diğer bir şu an olduğumuz sezon ise yani sekiz haftalıktı. Bu on haftalık olacak yani yetmiş tane aşama olduğu için şey işte anladınız siz. O yüzden o hani Surge'un kostümü var, Mecha Paladin yani Mecha Şövalye Surge'ün kostümünü almak zor olacak yani. Gale'ın kostümüne göre, Tüccar Gale'ın kostümüne göre.
Brock and Mecha Paladin Surge.
Also, one quality of life change that you guys have been asking for.
Evet.
Now you can collect the rewards in any order you want.
Ve
That's right.
bizim bir önceki sezon aldıklarımız şeyi tekrar geri dönebiliyoruz arkadaşlar ya.
Season two, Summer of Monsters, is starting on July sixth and will last ten weeks.
Bu on hafta sürecek. Yani on hafta demek ne oluyor?
Now, Ryan, if I have like one million gold coins, <laughs> what can I do with them now?
yetmiş gün oluyor.
That's way too much gold, and here's how you're gonna spend it. Coming in this update, we've got true silver and true gold skins for the very coin-rich players.
Ha. Diğer gelecek güncellemede bunlar gelecekmiş.
True silver is gonna cost ten thousand coins, and true gold costs twenty-five thousand.
Yani bize geleceklerden. Sadece o beş beş karakteri. Emz, Leon, Shelly,
But if you want that gold skin, You've got to buy the silver one first.
Başka?
And to be able to buy it, you need to reach at least power nine.
Heh, Piper ve El Primo'nun olacak sadece şu anlığına.
So we, of course we are talking about monsters, but where are the monsters?
Diğer sezon büyük ihtimal diğer karakterlerin de olacak.
Coming in July, we have Mega Beetle Bee, King Crab Tick, and fighting those monsters is Streetwear Max.
Yani getirecekler. Mega bir şey bir şey anlayamadım onu ben. Kral yengeçtik ve çok hızlı geçti ya.
Summer of Mon-
Dur okuyamadım ya.
Monsters.
Coming in July, we have Mega Beetle Bee, King
Evet, burada Mega Mega Beetle yani Mega şeylerin böyle tavşan gibi böyle tavşan, mega tavşan bir, yani doğru çevirdim bilmiyorum, siz yine bakarsınız Google çeviriden.
Crab Tick,
Bu da kral yengeçtik. Krab yengeç demek zaten biliyorsunuz.
and fighting those monsters is Streetwear Max.
Bu da o Max'in kostümü ise sokak, yani sokak şey işte, sokakların şey işte yani işte o da sokak şeyi. Ben onu çok beğenmedim çünkü arkadaşlar Max bir süper kahraman yani sokak şeyi değil yani.
Summer of Monsters wouldn't be complete without a new game mode.
Bu rezillik olur Max için. otuz elmas diyor ya bence.
We present you Super City Rampage. You guys have been asking for a long time for a new P V E mode, which means that's brawlers against computer or A I.
seksen elması satarlarsa hiç satılmaz bence. <laughs> Satarlarsa dedim, satılmaz yani. <laughs> Anladınız.
So now we are having three brawlers against another boss, and this boss is a big monster that wants to destroy the city, and you have to prevent that from happening by defeating the boss before, I think it's two minutes.
Ha evet. Super City Rampage yani şey Super City Rampage neydi lan? Bu şehre saldırıyor.
Right, before the city gets destroyed.
iki dakika içinde bunu yok edemezse kaybediyoruz.
Exactly.
Ya da şehrin bütün yerini yok ederse kaybediyoruz.
Coming in this update, we're testing a new object on the map called the rope fence.
Ve yol çabuklarım ne?
This is kinda cool 'cause you can shoot over it, but you can't walk through it.
Onlardan olacak. Onların içinden vurabileceğiz ama ilerleyemeyeceğiz oradan.
So it's sort of like water, but it can be destroyed like other wall tiles can.
And also, Hot Zone is here to stay.
Bingöl de değişmiş. Bingöl burası ya.
You guys have been asking, Hot Zone is going into the rotation with maps and new quests.
Bingöl böyle olmasaydı ya. Şey gibi olmuş. Bir tane harita vardı eskiden. O harita kaldırıldı şu an. Adı neydi unuttum haritanın ya.
And we've got more pins, and pins will be available in battle starting with the update.
Aynı ortaya benzetmişler ama daha küçüğü. Ve emojiler gelecek.
And also the trophy road got extended up to fifty thousand trophies.
Ve kupa yolu elli bin kupa yani şeyine göre uzatılmış.
We cannot wait for the Summer of Monsters, and since you guys watched to the end, you get some special extra info.
Daha da iyisi olabilirdi ya. Mega kutuyu biz şeyden de kazanıyoruz. Bence oraya bir şey lazımdı yani.
Crow and White Crow are getting a remodel in this update.
Kostüm en az. Ve Crow'un büyü modeli.
So don't forget to subscribe to get more awesome news like that.
Beyaz Crow artık al, yani herkes alacak bence.
And we will see you next time.
Yani normal şeye göre bir daha, daha çok alacaklar. Evet ve aksesuarların değişimi. Bo'nun aksesuarı değişmiş. Penny'nin aksesuarı değişmiş. Sonra Crow'un, Mortis'in, Dynamike'ın şeylerin de değişmiş. Evet. BRAWL Talk da bitti. Evet. Şimdi Brawl Stars'a geçelim. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a geçişimizi yaptık. Video like atmadıysanız lütfen like atın bak. Like gelmiyor artık. iki like ne ya? Videoma iki like geliyor, bir dislike. Ya dis her videoma dislike geliyor. Neden? Bak kesin bir kişi var. Bana uyuz oluyor, gıcık oluyor.
Her videoma dislike diyor. Ya, ya dislike atacağına hiçbir şey yapma daha mantıklı yani. Video paylaşmayı da unutmayın. Bunu ilk kez söylüyorum. Paylaşmak çok önemli arkadaşlar. Mesela siz birisine paylaştınız ya. Paylaştığınızda yani o kişiye de geliyor. O kişi de video izliyor. Yani izlerse o da izliyor. O da paylaşıyor. O da izliyor ve bu kanalımın büyümesine çok büyük bir etken oluyor. Bu benim için çok önemli bir şey. Şimdi bu maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu da maçımıza geçtik. Şu an bu videoyu ben saat sekizde mi ne çekiyorum? sekizi geçmiştir. Saat dokuz olmuştur. İşte o günlerde çekiyorum. Yani, ya aslında facecam'i de alacaktım da gece yani akşam akşam facecam beni almayacağı için ben de facecam'siz çekeyim dedim. Umarım anlamışsınızdır yani. Şu dislike atma olayını hiç yapmayın arkadaşlar. Hiçbir şey yapmayın, daha mantıklı yani. Kanalımı bu kötü etkilen yani dislike'lar. Adı üstüne zaten dislike. Evet. Bunu sekiz seviye yaptım. Çıkan aksesuarlardan birisi videodan sonra Brock'un aksesuarı ve bir tane daha var sanki. Ee, kimin aksesuarı? Ya şu büyük kutular, büyük kutu şansım mega kutu, mega kutu, mega kutu, kutu, kutu. Neyse yine dedim dönmedi. Mega kutu, mega kutu şansımın yüzde beşi gibi düşünün. Büyük kutu mega kutunun iki katı gibi düşünün arkadaşlar. Yani o derece hiçbir şey çıkmıyor. Gel lan. Gel lan gel. Aa, beni oraya attı. Dur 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 dur. Şurada birisi olabilir. Ben niye aksesuarımı kullandım ben de bilmiyorum. Dur. Ultimi kaçmak için kullanacağım arkadaşlar. Çünkü sıkıştık burada. Aha, Nita da geldi. Aha, öldük. Öldük şu an. Burada birisi olabilir. Aha, varmış zaten. Ya şunu alalım ya. Ya. Oğlum kimse çıkmıyor ki ya. Jack sen <laughs> hepsi bu da. <laughs> Adam direkt bir tane, kesin bir tane görev vardı, onu yapmaya çalışmıştır. Yandık ki. Yandık yandık yandık. Yandık yandık yandık. Yandık yandık yandık. Oh, güzel kaçtık. Jack'i öldürsem yeter ya. Lan hayır.
Hayır ya. Bot, o boss şey robot bana gelmeseydi şu an maçı yüzde yüz almıştık arkadaşlar ya. Ben oraya gitmeyecektim ya. Benim suçum. Tekrar son maçımıza geçelim. Son maçımızda tabii. <laughs> Onu da bilmiyorum. Şu an dokuz buçuk dakika oldu video. Çiçi buraya gel Çiçi. Bilerek şey istemiyorum arkadaşlar. Çiçi <laughs> daha iyi mantıklı geliyor ona. Ya mantıklı değil de daha hoş geliyor. Man- mantıklı nereden çıktıysa. Evet arkadaşlar, şu Jesse'yi az kalsın ölüyordum. Bu arada şeyi e, Pem'i orada öldürdüm. Şöyle nereden gitsek? Şuradan ben uzasam mı? Yok ya. yedi kişi var daha. Gelin lan şöyle siz. Oy! Hayır hayır hayır. Kaç. Yapma. Yapma. Ya. Sen diye öldük ya. Dördüncü olduk. Ne olsun olsun. İyidir işte. Artı dört. Artı dört artı dört işte. Neyse. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve hoşçakalın.